Bugün sizlere Honda Jazz saat ayarı nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Öncelikle ekranımızda saatimiz yanıp sönüyor. Ardından dört nolu tuşa basıyoruz. Örneğin saatimize on bir on beş yapmak istiyoruz. Dakika ayarı için de beş nolu tuşa basacağız. Altında M harfi var. on bir on beş yaptık. Ardından sound tuşuna bir kere basıyorum. Saatinizi yanlış ayarladığınızı fark, fark ettiniz. Sound tuşuna uzun basın. Ardından tekrar saatimiz yanıp sönecek. Tekrar yine örneğin on iki on iki yirmi yapalım. Ardından sound tuşuna bir kere kısa basıyorum ve ekranda saatin sadece iki noktasının yanıp söndüğünü görüyoruz. Honda Jazz saat ayarı bu şekilde. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.